Arkadaşlar böyle sağ tarafa doğru biraz yayılırsak, hafif de bura geri çıkarsak hemen bitirir.
Malumunuz geçen sene Ramazan ayında İsrail Kudüs'te çok ciddi bir işgal girişimine başladı. Farklı mahallelerde başlatmış olduğu işgal, Mescid-i Aksa'da yapmış olduğu ihlaller vesaire Müslümanları hem tahrik etme anlamında hem de oradaki hayatı yaşanmaz hale getirme anlamında çok fazla cüretkar adımlar attı. Biz bu sene, biz her sene İsrail'in bu saldırılarına bir ön hazırlık anlamında, bir çalışma anlamında değil, biz Kudüslülerle birlikte bu ribatı hep birlikte tutalım diye hem İstanbul'da hem de diğer illerde her pazar Kudüslü kardeşlerimizin on dört haftadır devam ettirdikleri bu nöbete buradan biz de hem selam edeceğiz hem de onlarla birlikte biz pazar sabah namazları bu Süleymaniye Camii'nde buluşarak kendilerinin yanında olduğumuzu ifade edeceğiz. Biz de o minberi yapan kişi gibi bir Selahaddin illaki çıkacak. Çünkü bizim inancımızda ümitsizlik yok. Rabbimiz bize ümitsiz olmamayı Kur'an-ı Kerim'de emrediyor. Biz inanıyoruz ki o minber tekrardan yapılacak, Kudüs tekrardan özgürlüğüne kavuşacak ve biz de inşallah bu özgürlük yolunda çalışan neferler olarak üzerimize düşen vazifeyi gerçekleştireceğiz.